Selam, nasılsın? Umarım iyisindir. Uzun zamandır çiftlerle alakalı, ilişkilerle alakalı bir video çekmiyordum. Bugün senin için çift terapisini biraz daha detaylıca konuşacağımız bir video çekmek istedim. Bu arada şu anda seans odamdayım. Genelde, yani her zaman seanslarımı buradan, tam da bu açıdan gerçekleştiriyorum. Senin olduğun yerde kameram oluyor. Bu şekilde danışanlarımla online seanslarımızı gerçekleştiriyoruz. Peki seanslarımızda, özellikle çift terapisinde en çok hangi konuları konuşuyoruz? Bu konuların kökeninde neler oluyor? Ve daha sonrasında nasıl ilerliyoruz? Yani çiftler çift terapisinden aslında ne beklemeli? Bütün bu konuları özetlediğim bir video çekmek istedim. Umarım sana çok yardımcı olur. Diğer yandan eğer ki sen de çift terapisi almayı düşünüyorsan web siteme göz atabilir, benden online terapi alabilirsin. Ya da bu videoyu ihtiyacı olan çift terapisi almayı düşünen diğer bir tanıdığına yollayabilirsin. Evet, o zaman direkt başlayalım. Bu arada ben de unutmamak için birkaç tane not aldım. Her zaman olduğu gibi. O zaman buradan direkt başlayalım. Burada da <laughs> böyle iPad'im, aynen. Genelde direkt şu modda oluyorum yani. Evet, hani, evet seni dinliyorum, anlat falan böyle. Neyse. Şimdi ilk olarak danışanlarım nasıl başlıyor çift terapisine? Genelde çift terapisine eğer bir çift başlayacaksa ilk bir tanesi geliyor. Kendi sorunlarıyla alakalı, kendi iç çatışmasıyla alakalı biz zaten seanslarımıza başlıyoruz. Ama daha sonrasında kişiler fark ediyor ki bu sadece kendilerinin çözebileceği bir nokta değil. Evet, kendi bireysel çalışmalarımızla beraber belli bir noktaya gelebiliriz ama bu baş başına yeterli olmuyor. Dolayısıyla orada eğer ilişkiyi ilgilendiren bir konu varsa, eğer ki diğer partner de çift terapisine açık ise diğer partneri de seanslarımıza davet ediyoruz. İki kişi de eğer ki benimle görüşmeye hazırsa veya genel olarak işte psikologla görüşmeye hazırsa seanslar gerçekleştiriliyor diyebilirim. Ben peki nasıl yapıyorum seansları? Seanslar genelde bireysel gerçekleşiyor. Yani kişilerin her biriyle teker teker seanslarımı gerçekleştiriyorum. Bireysel yapıyoruz seanslarımızı iki kişiyle de. Ama diğer yandan ise yeri geldiği zaman daha çok hazır hissettiğimizde, daha kilit hissettiğimiz konularda da üçümüz aynı anda seanslarımızı gerçekleştiriyoruz. Yani evet, bu şekilde seanslarımızı yapıyoruz. Peki konular ne oluyor seanslarımızda? Pek çok konu olabilir ama hepsinin özü geçmişte aşılmamış, iyileştirilmemiş anılara dayanıyor. Ve evet, biz bugünü konuşurken bugün yaşadığımız problemlerle alakalı belki danışanlarım bana geliyor olabilir.
Ama bugünün kökeni her zaman geçmişteki anılara, olaylara, oradaki o çözülmeyen, biriken, bedenimizde biriken o enerjilere, duygulara dayanıyor. Dolayısıyla aslında her zaman kökeni geçmiş anılarımız oluyor diyebilirim. Geçmiş anılarımız ve ayrıca geçmiş anılarımızda neler peki? Özellikle bizim için travmatik olarak adlandırdığımız anılar oluyor. Biliyorsun ki yani özellikle geçmişte de travmatik olarak adlandırdığımız anılara bakıyoruz. Yani ilişkinizin kökenini en çok etkileyen, belki affedemediğin, belki sadece ilişki içerisinde değil ama kendi içinde bireysel geçmişinde, ilişkinin başlamadan öncesinde belki çocukluğunda yaşadığın bağlanma şekilleri olabilir. Ailenle olan ilişkilerin, daha öncesinde almış olduğun yaralar bugünkü ilişkinde bir şeyler tetikleyip ortaya çıkıyor olabilir. Bütün bunları aslında seanslarımızda zaman içerisinde yavaş yavaş sen hazır oldukça konuşuyor oluyoruz. Ama diyelim bugünle alakalı gelen konular neler oluyor diye soruyorsan, cinsellikle alakalı olabiliyor. Cinsel isteksizlik veya bir partnerin diğer kişiden çok daha fazla istekli oluşu da olabiliyor. Ailesel konuları çok fazla işleyebiliyoruz. Özellikle nişanlılık, evlilik, evlilik sonrasında kayınvalide, gelin arasındaki ilişkileri çok fazla inceleyebiliyoruz. Ya da yani genel olarak işte tam bu evlilik aşamasında ailelerin eğer birbirlerinden beklentilerinin karşılanmaması durumu varsa, orada böyle pürüzler çıktıysa bu gelini ve damadı işte çok fazla çifti etkileyebiliyor ve bu da kendi içlerinde çözülemez bir, kendilerince çözülemez bir durum olarak evliliklerine yansıyor ve böyle de giderek kar topu gibi artan pek çok problemi beraberinde getiriyor aslında. Ve bundan sonrasında da kişiler aslında dönüp dönüp hep aynı konuları, aynı konuları konuşur oluyor. Tam da bu noktada çıkmazda hissettikleri zaman da zaten seanslarımıza geliyorlar. Yani şunu düşünebilirsin, bir çiftsin değil mi? Bir sevgilin var veya eşin var, evlisin. Eğer dönüp dönüp hep aynı konuları konuşuyorsanız, çözemediğiniz konuları konuşuyorsanız çift terapisi düşünebilirsin. Diğer yandan ise ayrıca boşanma aşamasında olan çiftlerle de çok fazla çalışıyorum. Hani evet, boşanmalı mıyız, boşanmamalı mıyız? Evet, seansa geldik. Yani ilişkiyi dönüştürebilir miyiz? Bunu anlamaya çalışan pek çok çiftle de çalışıyorum aslında. Yani genel olarak bence, yani ben kişisel görüşümü söyleyeyim. Çiftlerle çalışmak bana çok büyük haz veriyor. Çünkü kişi sadece bireysel olarak değil, ilişkideki Hallerini de görmüş oluyor. Ben ilişkideki iki tarafla da görüşürken ilişkinin iki yanını görüyorum aslında. Ama bunu ilişkinin içerisindeki kişiler iki yanı da görmüyor. Ben orada dışarıdan bir gözlemci olarak, sen şu anda beni nasıl kameradan dışarıdan bir gözlemliyorsun? Beni belki kendim gördüğümden daha net görüyorsun. Daha dışarıdan beni gözlemliyorsun, hareketlerime, tavırlarıma bakıyorsun. İşte ben de orada tam olarak çiftlere dışarıdan bir gözlemci olarak bakıp ikisinin de birbirinde görmediği noktaları birbirlerine göstermeye çalışıyorum. Yani aslında bu da başka bir sorunun cevabına giriyor. Seanslarımızda bu şekilde ilerliyoruz. Birbirlerinin açılarını daha fazla görmelerine yardımcı oluyorum. Kendi içlerindeki hassasiyetleri, yaraları fark etmelerine ve bu durumun aslında kendileriyle ilgili olduğuna, tepkisel yaklaşmaktansa kendi içlerine dönüp kendi içsel çatışmalarını çözmeleri gerektiğini danışanlarıma göstermeye çalışıyorum ve bunları beraber çalışıyoruz. Yani tabii ki bunun kökeni genelde bizim ta çocukluğumuza, işte ailesel ilişkilerimize dayanıyor genelde gördüğüm zaten. Diğer yandan ise belki şu ana kadar ilişkinin içerisinde hep yani bir problem yaşıyor olabilirsin ve hep aynı şekilde çözmeye çalışıyor olabilirsin ama aynı yöntem yaramıyor olabilir. O yüzden biz şu ana kadar ne yaptın, ne yaramadı? Tamam, eğer yaramıyorsa daha farklı bir açıdan bakıp daha farklı bir yol oluşturmaya çalışıyoruz. Ve bunu da şu ana kadarki yapmış olduğum binlerce seanstan yararlanarak deneyimimle, kendi içgörümle beraber sana yaratıcı çözümler oluşturuyorum. Ve bunu böyle bir kalıbı bütün çiftlere, bütün bireylere uygulamıyorum. Hatta danışanlarım bilir, pek çok danışanımla o anda, yani o anda böyle o yaratıcılıkla, aa bak aslında tam şu anda aklıma bir şey geldi, böyle bir şey yapsak nasıl olur, şöyle bir şey yapsak nasıl olur deyip çok daha kişiye özel çalışıyorum her zaman. Evet, böyle söyleyebilirim. Ve aslında genel olarak ulaşmaya çalıştığımız şey ne oluyor seanslarda? Bu çift terapisinde de bireysel çalışmalarımızda da kişinin kendine olan sevgisini, anlayışını, şefkatini arttırmaya çalışıyoruz. Çünkü biz eğer kendimize şefkatli oluyorsak, kendimize ne kadar sevgi veriyorsak, kendimizi o kadar yargılamıyor oluyoruz, değil mi? Yani kendimize ne kadar sevgi seviyemiz artıyorsa yargımız o kadar azalıyor demektir. Kendimize yargılamıyorsak, kendimize sevgi veriyorsak bir başkasına da aynı şekilde davranıyor oluyoruz. Dolayısıyla amacımız her zaman kendimizi tanımak, kendi iç yolculuğumuzdan geçmek oluyor. O yüzden daha çok bireysel, yani çiftlerle de bireysel çalışmayı tercih ediyorum yani. Atıyorum Ayşe ile de birebir görüşüyoruz kendi saat dilimimizde. Ertesi gün veya birkaç gün sonra genelde tercih ediyorlar. Aynı gün tercih etmiyorlar genelde çiftler. Diğer kişiyle görüşebiliyorum, Mehmet'le görüşebiliyorum. Yani bu şekilde ikisine de aslında ayna olmaya çalışıyorum.
İki kişinin de birbirini görmesine, anlamasına yardımcı oluyorum. Ve zaten eğer çift terapisine kişiler geliyorsa zaten birbirlerini çok seviyor oluyorlar. Ve genelde o korkularımızdan dolayı, kendimizi sabote ettiğimizden dolayı, belki karşımızdaki insanı kaybetmekten korktuğumuzdan dolayı geçmiş anılarımız tetikleniyor ve o yüzden problemler yaşıyoruz. Pek çok iletişim problemi yaşayabiliyoruz. Hepsinin özü de zaten yine işte sevgi göstermemek kendimize. Evet, ama bunu nasıl yansıtıyoruz? İletişimle yansıtıyoruz. İletişim kuramamakla yansıtıyor oluyoruz. Yani öyle söyleyeyim. İletişimi hem kendimizde geliştiriyoruz hem de bireyler arasında iletişimi arttırmaya çalışıyorum her zaman. Evet, yani genel olarak böyle söyleyebilirim. İnsanın kendi gücünü keşfetmesi, kendi özüne yakınlaşması bence yapabileceğin kendi, yani bu dünyada sana en tatmin verici şeylerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Yani bu süreci biraz daha yatırım olarak lütfen gör. Biz nasıl düzenli olarak spora gittiğimiz zaman zaman içerisinde o farkı görüyoruz. Terapiler de böyle. O yüzden düzenli olarak seansımıza gelmek, düzenli olarak kendi bireysel sürecinden geçiyor olmak zamanla çok daha dramatik bir değişimi görmene yardımcı olacak. O yüzden danışanlarımla genelde biraz daha uzun dönemli olarak, yani genelde yüzeyseldense çok daha detaylı olarak danışanlarımla çalışmayı tercih ediyorum. Bu şekilde danışanlarım da zaten çok daha tatmin oluyor. Ben de çok daha iyi hissediyorum ama neye ihtiyacın varsa bazen bu ufak bir konuyu danışmak da olabilir. O zaman da tabii ki seans alabilirsin. Ama ben sana genel olarak bu şeyi söylüyorum. Bu arada peki seans yoğunluğumuz, seans sıklığımız nasıl oluyor? Aslında bu tamamen senin seanstaki getirdiğin konuyla ilgili bir durum veya duygusal yoğunluğunla ilgili bir durum. Genel olarak ben de diğer meslektaşlarım da haftada bir seanslarımızı gerçekleştiriyoruz. Eğer ki her şey normal bir ölçüde ilerliyor ise. Ama eğer çok çok yoğun, yani bir hafta bekleyemeyecek bir yoğunluktaysan o zaman ne yapıyoruz? Haftada birden fazla ne kadar ihtiyacın varsa o kadar seans sıklığı oluşturuyoruz. Yani bu yine tamamen senin ve işte partnerinin ihtiyacıyla alakalı olan bir durum oluyor. Ama genelde işte bir hafta içerisinde iki partnerle de birer seans gerçekleştiriyoruz. Daha yoğun haftalarda daha fazla seanslarımızı yapabiliyoruz. Evet, istersen bugünlük videomuzu bu şekilde sonlandıralım. Diğer yandan çiftlerle alakalı, ilişkinle alakalı soruların varsa bana Instagram üzerinden her zaman ulaşabilirsin. Psikolog Merve Okhız hesabını buradan takip edebilirsin. Diğer yandan ise benden veya diğer takım arkadaşlarımdan Online terapi almak istersen de hemen gezenpsikolog.com adresine girip buradan randevu oluşturabilirsin. Ben İngiltere'de yaşıyorum. İngiltere'de yaşasam da bütün dünyadaki danışanlarıma online terapi veriyorum. Eğer ki yurt dışında yaşıyorsan da onlineterapi.com'u oradan zaten yönlendirileceksindir. Bana web sitem üzerinden ulaşabilirsin. Umarım o zaman seanslarımızda da görüşürüz. Diğer yandan eğer kanalıma abone değilsen hemen buradan abone olup videomu beğenebilirsin. O zaman kendine çok çok iyi bak. Görüşürüz. Bay bay.